Bütün bunlar olurken tabii maalesef Amerika Birleşik Devletleri'nden bu doğrultuda duymamız gereken sesleri duyamıyoruz. Yakın zamanda biliyorsunuz çok korkunç bir açıklama Senatör Graham tarafından yapıldı. Hiroşima ve Nagasaki'yi örnek göstererek ima yoluyla Amerika'nın orada atom bombası kullanması gibi nükleer silahın İsrail tarafından kullanılabileceğine dair bir açıklama yaptı ki bu korkunç bir açıklamadır. Yine aynı şekilde çok ibretlik bir şey, yani okumayan herkesin okuması lazım. Bu senatörlerin, Temsilciler Meclisi üyelerinin bir kısmının bir araya gelerek Uluslararası Ceza Mahkemesi Başkanı'na ve Başsavcısına yazdığı tehdit mektubu. Kişisel olarak onları tehdit eden, hatta ailelerini tehdit eden, Amerika Birleşik Devletleri'ne sokmamakla tehdit eden bir tehdit mektubu yazdılar. Bu aslında Batı'da temsil edilen insan hakları, hukuk devleti, uluslararası hukukun üstünlüğü, uluslararası hukukun üstünlüğüne dayalı uluslararası düzen tezinin tamamen çökmesi anlamına gelir. Buna karşı aslında diğer kurumlardan, diğer senatörlerden ve temsilciler meclisi üyelerinden güçlü bir ses gelmesi gerekirdi. Maalesef olmadı. Yine biliyorsunuz bir yasa tasarısı gönderdiler kongreye. Bu yasa tasarısı adı Antisemitizm Farkındalık Yasası diye bir yasa tasarısı. Bunun tabii esası İsrail karşısındaki bu hükümetin ortaya koyduğu soykırım siyaseti karşısındaki bütün eleştirileri susturmak. Yani İsrail'in ırkçılık yaptığını söylemeyi suç haline getirmeye çalışıyorlar. İsrail'deki Netanyahu hükümetinin aynı Naziler gibi davrandığını söylemeyi suç haline getirmeye çalışıyorlar. Eğer bu kafayla gidilirse ne olacak? Örneğin Hannah Arendt gibi bir düşünür, İsrail'in ırkçı temellerle kurulmasını, ırkçı bir devlet olmasını eleştirmişti. Bu durumda Hannah Arendt gibi bir düşünürü bu yasa tasarısıyla mahkum edebilecekler. Ya da Amerikan üniversitelerindeki protestoları gerçekleştiren bütün öğrencileri bununla birlikte antisemitik olarak yargılamaya ve yaftalamaya dönük olarak bir yol açacaklar. Şimdi burada Netanyahu hükümeti dünyadaki Yahudilerin duruşunu da gölgeleyen, aynı zamanda da İsrail'deki herkesin güvenliğini tehlikeye atan bir tutum sergiliyor bu şekildeki girişimlerinle. Bu girişimlerin tabii ki Netanyahu hükümetinden bağımsız bir tarafı yok. Böyle yaptığınız zaman ne oluyor? İnsanların aslında Siyonist bir takım faaliyetlere, soykırım siyasetine, Netanyahu hükümetinin cinayetlerine karşı ortaya koyduğu tavrı bütün bir antisemitik bir tutum olarak yaftalarsanız o zaman her türlü eleştiriyi mahkum edersiniz ve bütün hatlar birbirine karışmış olur. Dolayısıyla bütün bunlar aslında ne düşünce hürriyetinin ne diğer alanlardaki özgürlüklerin korunması konusunda gereken hassasiyetin ortadan kalktığına dair bir tablo ortaya çıkarıyor. Ve bütün bunlar ne için yapılıyor? Netanyahu hükümetinin garanti altına alınması için yapılıyor. Şimdi bununla ilgili olarak sık sık şöyle bir cümle kurulur. Denir ki İsrail'in kendini savunma hakkı vardır. Kuşkusuz her egemen devletin kendini savunma hakkı vardır. Ama bir ülkenin kendini savunma hakkı cinayet işleme hakkı anlamına gelmez. Hiçbir şekilde kendi kutsal kitabını tahrif ederek, istismar ederek başka ülkelere saldırma, başka ülkelerin halklarına saldırma şeklindeki cinayetlerin gerekçeli sebebi, gerekçesi, hafifletici sebebi olamaz. Bütün bunlara baktığınız zaman karşı konulması gereken şey, herkesin karşı konulması gereken şey, aynı İsrail'in sokaklarındaki nasıl insanlar protesto ediyorlar Netanyahu hükümetini, batıdaki başkentlerin meydanlarında nasıl protesto ediyorlar, Türkiye'de üniversitelerde, meydanlarda nasıl protesto ediyorlar, Netanyahu hükümetinin insanlık adına mahkum edilmesi gerekir. Umuyorum ve diliyorum ki İnşallah Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısının talebi ön yargılama dairesi tarafından kabul edilir ve burada gereken karar çıkar ve hiçbir şekilde herhangi bir ülkeye girmesi söz konusu olmaz. Bu kararın gereği olarak da bu cinayet şebekesi durdurulmuş olur. Arkadaşlar, bugünkü MKYK toplantısı çerçevesinde sizinle paylaşacaklarım bunlar.